Zülal Kalkandelen, kimin için? Kısıtlamalar sıradan insanlar için. Serbest dolaşım saray mensupları, torpilli AKP'liler ve turistler için. Salgından korunma ayrıcalıklı zenginler için. Salgına rağmen aralıksız çalışma yoksullar için. Seyahat izni iktidarın turkuaz basın kartı verdiği yandaşlar için. Seyahat yasağı turkuaz basın kartı verilmeyen bağımsız medya mensupları için. Denize girme olanağı yabancı pasaportu olanlar için. Denize girme cezası TC pasaportu olanlar için. Şampanya patlatıp göbek atmak Manavgat'ta eğlencenin dibine vuran turistler için. Evde oturup açlıkla mücadele etmek Türk vatandaşları için. Tarikat şeyhlerinin cenazesine kalabalık heyetle katılma hakkı AKP'li siyasetçiler için. Yakınının cenazesine katılma engeli onların dışında kalanlar için. Tıklım tıklım kalabalıklar camiler için. Kapısına kilit vurulmuş bomboş dükkanlar esnaf için. Milyonlarca lira uluslararası ilaç tekelleri için, aşı sıkıntısı halk için. Vergi indirimleri AKP'ye yakın iş insanları için. Ekstra vergi cezaları bunun dışında kalanlar için. İkizdere'de doğa katliamına yol açacak taş ocağı projesi Cengiz İnşaat için. Zorbalık bu katliama ağaçlarda nöbet tutarak direnen köylüler için. Son 10 yılda 30 kez vergi indirimi bu milletin orasına koyacağız diyen inşaat şirketi için. Bir poşet çay seçimden önce oyu istenen seçmenler için. Şifaen bildirimler keyfi yasaklar için. Anayasa ve yasalar çiğnenmek için. Yüksek perdeden ey diye başlayan hakaretler Millet İttifakı'nın liderleri için. Yumuşakça sitemler Trump ve Biden için. Salgın dönemindeki seyircisiz konserler en çok kazanan ama geçinemiyorum diyen yandaş ünlüler için. Geçim sıkıntısı bir yıldır işsiz kalan sigortasız müzisyenler için. 3 ayrı makam, 4 ayrı maaş AKP'li bürokratlar için. İşsizlikten intihara sürüklenmek milyonlarca vatandaş için. Yurt dışı temsilciliklerde iş, dil bilmeyen yandaşlar için. Görevden alınıp köşeye atılmak birkaç dil bilen deneyimli büyükelçiler için. Devlet kadroları tarikat ve cemaatler için, kadro beklemek atanamayanlar için. Şatafatlı otağda iftar Bahçeli için, yer sofrasında poz vermek o için. Ülkenin doğası, toprak ağaları, Arap şeyhleri ve emperyalist para babalarına peşkeş çekilmek için. Yaşamı öldüren, kanser yayan santral ve tesisler yerel halk için. Yas ilanı mutlak krallık ve şeriat hukukuyla yönetilen Suudi Arabistan'ın vefat eden kralı için. Yas ilanı talebine tepkisizlik, Irak Gara'da 13 Türk askerinin öldürüldüğü katliam için. Ejder meyveli sumuti saray davetleri için. Patates, salgında açlık sınırında yaşamaya çalışan halk için.
TOKİ'nin ve kamu bankalarının reklam pastası yandaş medya için. Basın İlan Kurumu ve Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun kestiği cezaların neredeyse tümü bağımsız, muhalif medya için. 10 milyon TL sarayın tek günlük harcaması için. Günlük 50 TL ücretsiz izne çıkarılan işçiler için. Seçim öncesi davet üzerine TRT'de konuşmak, kırmızı bültenle aranan Osman Öcalan için. Elektronik kelepçe, Montreux Boğazlar Sözleşmesi ve tekkedeki apoletli amiral hakkında açıklama yapan emekli amiraller için. İfade özgürlüğü, ölüm listeleri olduğunu duyuran AKP'liler ve mafya liderleri için. Hapis, gerçeği ortaya çıkaran gazeteciler, haksızlığa karşı çıkan aydınlar ve halkı uyaran siyasetçiler için. Hak yemek iktidara yakın olanlar için, adaletsizlik iktidarı eleştiren herkes için. Ve bütün bunlara rağmen daimi mağduriyet AKP için. Peki ya 128 milyar dolar kimin için? Zülal Kalkandelen.